Herkese merhabalar. Yine güzel bir tarifle geldim. Kolay, pratik, çok da lezzetli olacak. Şöyle kuru ekmeklerim var. Ekmekleri kestim ve bir kaba koydum. Ee, bu ekmeklerin gramajını vermeyeceğim. Gramajı dilediğiniz kadar ekmek kullanabilirsiniz. Bir somun ekmeğiyle eşdeğerdir. Mesela bir bayat somun ekmeği de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ve üzerine iki su bardağı sıcak sütü ekliyorum. Sütümüzün sıcak olması önemli çünkü ekmeklerimiz kuru olduğu için yumuşaması biraz zaman alıyor. İyice böyle süte bastırıyorum. Her tarafını çeviriyorum. İyice süte bastırıyorum ki yumuşaması kolay olsun diye, sütü içine çekmesi için. Ekmekleri kenarda bekletiyorum ve üç adet kabağım var. Kabakları büyük küçük fark etmiyor. Dediğim gibi burada çok da gramaj çok önemli değil. Malzemeleriniz az veya çok olabilir. Hangisi az hangisi çok hiçbir önemi yok. Her şekilde lezzetli ve güzel oluyor. Kabakların böyle biraz zedelenmiş yerlerini hafif kabuklarını bıçak yardımıyla kesiyorum. Kabuğun tamamını kesmiyorum, israf etmiyorum. Bu şekilde tek tarafını, sap kısmını da kestikten sonra rendeliyorum. üç adet kabağımı rendeliyorum. Rendeyi bu şekilde tutarsanız çok daha kolay ve pratik bir şekilde rendelemiş olursunuz ve parmaklarınızı da korumuş olursunuz. üç adet kabağımı rendenin büyük gözüyle bu şekilde rendeledim. Onu da kenarda bekletiyorum. Tuz eklemiyorum. Öyle sade bekletiyorum. Ve iki adet orta boy soğanı da rendeliyorum aynı şekilde. Bu şekilde rendelendiği zaman hem etrafa çok fazla sıçramıyor hem de e, rendenin iç kısmında kaldığı için tabağa kolaylıkla aktarabiliyoruz. Görüntüde gördüğünüz gibi hemen iki adet soğanı da rendeleyip tabağıma aktardım. Kabakların suyunu sıkıyorum, kaba aktarıyorum. Tuz sıkmadım arkadaşlar, tuz serpmedim. Sadece kabak ve suyunu sıkıyorum. İsterseniz suyunu sıkmadan da yapabilirsiniz. Kabağı sıktıktan sonra hemen ardından soğanların da fazla suyunu alıyorum. üç diş e, sarımsak üzerine ekliyorum. İsterseniz rendeleyin, isterseniz havanda ezebilirsiniz.
Sarımsağı da ekliyorum. Bu arada bizim ekmekler de yumuşamış oldu. Çatal yardımıyla ezerseniz çok daha kolay olacaktır. Yumuşamış ekmekleri çatal yardımıyla hepsini eziyorum. Hem bu şekilde bayat ekmeklerinizi değerlendirirsiniz hem de çok lezzetli güzel bir yemek. Aslında bir mücver tarzı oluyor. O da çok lezzetli oluyor. Ekmekleri iyice ezdikten sonra üzerine iki yüz gram kıyma ekliyorum. Kıyma tamamen tercihe bağlı. Eklemeseniz de olur. Eklerseniz çok daha lezzetli ve güzel olur. Karabiber, kimyon ekledim yarım çay kaşığı. Pul biber ekliyorum. Baharatları tamamen damak tadınıza göre çok veya az koyabilirsiniz. Hangi baharatı sevmiyorsanız onu eklemeyebilirsiniz. Ve tuzu da ekliyorum. Tekrar iyice karıştırıyorum çatal yardımıyla. Ekmek ve kıymayı iyice birleştirdikten sonra kabağın üzerine aktarıyorum. Bu arada arkadaşlar ilk defa kanalıma geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Ve videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da bana destek verebilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve iki adet yumurtayı da kırdıktan sonra iyice karıştırıyorum. Önce yumurtayı tek taraflı bir şekilde karıştırıyorum, çırpıyorum. He, iyice çözülmesini sağlıyorum. Daha sonra her tarafına bulaşacak şekilde bütün harcımı karıştırıyorum. İsterseniz e, elinizle de bu işlemi yapabilirsiniz. Ve iki çay kaşığı tuz daha ekledim. Kıymaya da tuz eklemiştik. Ve biraz daha karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim ve üç yemek kaşığı kadar e, zeytinyağı ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Bu inanılmaz kolay bir tariftir. Çok da lezzetli bir tariftir. İster ana yemek olarak, ister kahvaltı olarak, ister öğlen yemeği olarak tüketebileceğiniz güzel bir yemek oldu.
Elinizde malzemelerini böyle birleştirerek çok güzel köfte veya mücver diyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Biraz fırında yapacağım, biraz da yağda kızartacağım. İki şeklinde göstereceğim size, iki tarifi de vereceğim. Hemen kaşığımı hafif yağlayarak e, harçtan alıp birer kaşık yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Şöyle bir hafif bir de düzeltiyorum. O fırında pişerken biraz yayılacaktır. Bu arada arkadaşlar iki kaşık da un koydum içine. Harcımın içine, oraya kamera göstermemiş. Siz mutlaka iki kaşık da un ekleyin. Ben mutlaka e, yazacağım malzemeler kısmına, açıklamalar kısmından bakarsanız oradan görebilirsiniz. Mutlaka iki yemek kaşığı da un ekleyin. Şöyle tepsiye dizdiklerimi hemen fırına aktarıyorum. iki yüz derecelik fırına attım. Altı üstü pişene kadar çıkaracağım. Ve hemen bir tavada da kızartmasını göstereceğim. Fırında olan da tavada olan da çok güzel oldu. Tavayı doldurduktan sonra kızaranları çeviriyorum. Boş kalan kısımlarını tekrar dolduruyorum. Bu şekilde hepsini pişirip çıkarıyorum. Kısık ateşte pişirmiyoruz. Harlı ateşte olması önemli. Yağ çekmemesi için mutlaka harlı ateşte olması gerekiyor. Bu şekilde bütün köftelerimi pişirdim. Hem tepside, yani hem fırında hem de tavada iki şeklinde gösterdim. Tepside olan, yani fırında olan çok daha az yağlı. E, yağda pişen tabii ki birazcık yağ oluyor. E, yüksek harlı ateşte pişirdik. Çok fazla yağlı olmadı ama yine de fırına göre birazcık yağlı oldu. Bakın içi de kuru, çok lezzetli, çok da güzel oldu. İkisini de kıvamını gösteriyorum. İkisini de çok beğendim. İkisi de çok lezzetli oldu. Çok güzel oldu. İstediğiniz sosu yanına hazırlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalıma büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.